Bey selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, ben iyiyim. İnşallah siz de iyisinizdir, hasta değilsinizdir. Benim kardeşim çok hasta. Abone olursanız, like atarsanız güzel olur, mutlu olur ve hastalığı geçer. Ve arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hadi. Arkadaşlar böyle uzun sürüyor benimki ya niyeyse. Neyse hadi bakalım. Ha arkadaşlar bu arada e, futbol serisi mi çekeyim, Minecraft serisi mi çekeyim, hangisi? Yorumlara, yorumlar kısmını yazınız lütfen. Please. Neyse. E-futbol ya arkadaşlar, e-futbol yüz like geçerse olacak. yüz like geçmesi lazım arkadaşlar. Yes, işte bu. Ya arkadaşlar o kadar param yok, ne yapayım? Şundan açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah Vinicius Junior, Ter Stegen veya Barella çıkar. Haydi! Haydi! E-futbol. Gönder! Gönder! Hay ben böyle işinin. beş yıldız zaten. Zaten beş yıldız. Ha. Ya of. Kim bu? Pedro. doksan ikilik S L A. Yani uyar mı uymaz mı bilmiyorum ki arkadaş. Gönder bize, gönder ya. Aga bize Vinicius Junior, Ter Stegen veya Foden veya Barella gönder abi. Eziklerden gönderme be. Please. Arkadaşlar çok kötü oyuncular çıkıyor. Açmıyorum. Bu arada kadroyu göstereceğim bir dakika. Şöyle.
Arkadaşlar bakın benim tavşan da şeritli.
Ya.
Bak.
Onlar sadece e-futbolu görüyor. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bir etkinliklere katılacağım. Bakalım neler olmuş. Oriot falan mı gelmiş lan? Avrupa Clubs. Gir abi. Limit da varmış da. Neyse. Avrupa Clubs. Abi takım seçmeden olmaz ama yani. Kötü oluyor. Hay ben ya videonun ortasında mı olunur bu ya?
Ne?
Neyse Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapalım o zaman arkadaş. Sunucu bakımı işte. Galata versus Fener. Hadi bakalım. Abi Galatasaray Galatasaray olanlar like atsın.
Bakalım kardeşim.
Ay Galatasaray olanlar abone olsun. Fener olanlar like atsın abi lütfen. Hadi bakalım Fener, Fenerli olanlar kimmiş? Galatasaraylı olanlar kimmiş? Görelim bakalım. Galatasaray mı kazanacak? Fenerbahçe mi kazanacak? Hadi. Galatasaray Icardi başladı oradan. Dembele. Zaha. Zaha oradan. Güzel pas. Kerem vurdu kafayı. Kerem Icardi'ye pasını attı. Offside yok. Icardi vurdu kaleci. Çıkarttı oradan. Çıkarttı oradan. Icardi pozisyon tekrarını izliyoruz. Of, kaleci çıkarttı Likovic. Şimdi oradan korner. Kerem. Kerem kullanıyor korneri. Kerem attı. Kerem. Yılmaz vuramadı. Sanchez koşuyor. Edesko orada. Sanchez. Sanchez. Edesko. Szymański. Szymański Bardakçı. Faul yok diyor. Hoca faul yok diyor. Bardakçı koştu oradan. Ferdi. Ferdi. Karataş'ı geçemedi. Fer Karataş attı oradan. Icardi. Icardi oradan koşuyor. Icardi. Dur Ayaz ya. E Edesko oradan. Sanchez. Burak Yılmaz aldı oradan. Vurdu Icardi'ye pas. Icardi atamadı kafayı. Icardi. Kay Szymański. Szymański Dembele ile Tadic. Tadic Boey aldı. Boey Icardi'ye. Icardi güzel pas. Zaha. Zaha'ya geldi. Zaha koşuyor. Ferdi önünde. Ferdi. Ferdi. Oh. Ferdi. Zaha vurdu. Icardi. Atamadı golleri. sıfır sıfır hala. Fred geldi oradan. Icardi kaydı oradan. Hiçbir şey olmadı. Bardakçı aldı oradan. Fritz Zaha. Karataş, Karataş, Karataş. Mauro Icardi.
Szymański oradan. Karataş oradan geldi. Ferdi geldi oradan. Szymański. Szymański ilerledi. Bardakçı vurdu. Çok güzel. Icardi. Icardi geliyor. Icardi çok kötü vurdu. Likovic tuttu zaten. Neyse.
Abi ne?
Tadic oradan geldi. Of. Tadic, Tadic. Boy kaydı, hiçbir şey olmadı. Dembele, Icardi koştu oradan. Icardi, Icardi, Icardi. Icardi, Zaha, Zaha ve gol. Anam direkten döndü. Burak Yılmaz dışarı çıktı. Vay vay vay. Likovic. Likovic. Geldi oradan Dişku'ya attı. Dişku, Dişku. Icardi ilerlemiyor.
Arkadaşlar burada benim de gösterimiz var. Ve ben okula başladım.
Fred ne? Ya yaz. Ne, neyse boş ver. Brode, Sanchez, Sanchez. Hiçbir şey olmadı. Karataş. Of, direkten. Zaha oradan attı. Icardi koştu oradan. Icardi. Icardi aldı. Icardi attı oradan. Kerem, ne yaptın Kerem? Kerem yüksek oradan geldi. Boy Şaşa Şaşa. Karataş. Karataş. Evet. Oo, Fernando Muslera. Muslera attı. Kerem kafayı vuramadı. Kerem. Ferdi. Ferdi Torreira'yla. Szymański. Szymański şimdi. Şimdi Szymański. Sanchez. Bu. Ee, Szymański de atamıyor. Mus Galatasaray da atamıyor. Fener de atamıyor. Atamıyorlar da atamıyorlar. Tadic büyük hata, büyük hata, büyük hata. Edesko Muslera. Karataş oradan geldi. Zaha. Ve devre arası. Yanlışlıkla oldu. Neyse. Haydi bakalım. Devam ediyor devre arası. Ya arkadaşlar arada bir yapabiliyorum. Icardi oradan geldi. Dişko, Dişko, Dişko. Icardi yüksekte, yüksekte. Icardi, Szymański, Szymański attı oradan. Boye koştu. Tadic, Tadic, Edesko. Dışarı, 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 dışarı. Dışarı, a, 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 a. Dışarı, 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 dışarı. Muslera. Muslera attı oradan. Burak Yılmaz, Burak Yılmaz çok güzel kafa. Icardi, Arda oradan. Burak'a, Burak. Burak Kerem'e. Burak Kerem atamadı Burak. Burak Kerem atamadı Burak. Icardi. Icardi kaydı, hiçbir şey olmadı. Zaha, Fritz Zaha. Icardi, Icardi atamadı.
Edesko, Sanchez oradan geldi. Burak Yılmaz, ne yaptın Burak Yılmaz diyorlar. Burak kaydı ama hiçbir şey yok taç. Ay. Burak Yılmaz. Fred oradan geldi. Burak Yılmaz attı oradan. Burak Yılmaz pasını verdi. Icardi koştu oradan. Icardi, Icardi çok güzel koşuşlar. Icardi, Ke- Burak Yılmaz. Ay! Ferdi. Oo, Ferdi'ye faul yok. Avantaja bıraktı hoca. Zaha alamadı oradan. Torreira geliyor. Szymański. Szymański oradan. Edesko. Edesko Bardakçı engelledi. Oo. Büyük kapışma var. Ed Sanchez, Sanchez, Sanchez. İrfan. Muslera. Ay pardon arkadaşlar, söyleyemedim.
Abi bu atıklı için mi?
Burak, Burak, Burak. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika durduruyorum. Ne?
Atıklı için.
Evet. Burak geldi oradan. Edesko, Bardakçı. Arkadaşlar özür dilerim, kardeşimle ilgilenmek zorunda kaldım. Kaydı ama hiçbir şey yok. Icardi orada vuramadı kafayı. Torreira geldi. Fred alamadı. Icardi, Kerem, Kerem, Kerem. Olmadı. Icardi gel. Icardi, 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 Icardi gol! Icardi gol atıyor. Icardi, bir dakika. Bir dakika. Heh. Icardi golü çok güzel yapıştırıyor ve Galatasaray bir sıfır önde. Icardi, Dişko, Dişko geldi oradan. Kerem aldı topu. Kerem Icardi'ye. Icardi Kerem'e. Kerem vurdu. Kerem. Kerem şut denedi. Olmadı. Pas verseydi olurdu. Icardi orada boşta. Pozisyon tekrarına. Ha. Icardi orada boş. Ama Kerem vurmayı deniyor. Belki olabilirdi. Belki direkt olabilirdi. Ama dışarıda. Likovic, Icardi ilerliyor. Icardi, Icardi.
Abi sana ne dilerim?
Tamam. Ama hayır, ben gidemem. Ya Ayaz, ne yapabilirim? Merhaba.
Yıldız videolar yapabilirsin. Ödev yapabilirsin.
Anne video çekiyor abi.
Ama anne video çekmem lazım. Bardakçı oradan ya. Bardakçı, Torreira. Torreira.
Cengiz. Of. Cengiz.
Saçlarım canlı ve parlak.
Boy gol.
Bir numaralı saç boyası markasından Latte kalıcı doğal renkler.
Gol. Gol. Arkadaşlar herkes seviniyor.
Latte Go Espresso makinesi. Taze çekirdekten fincana birbirinden lezzetli on iki çeşit kahveyi tek tuşla hazırlayın.
Bak belki gol olmayabilirdi.
Yoğunluğu, sertliği ve süt köpüğü tam da istediğiniz gibi.
İşte şans ya. Torreira geldi. Burak Yılmaz'a veremediler.
Türkiye'nin bir numaralı espresso makinesi.
Burak.
Philips Latte Go.
Torreira. Resko.
O, Melissa Vargas.
Kent. Kent.
Herkes onu başarılarıyla tanıyor.
dört dakika verdiler.
Peki bu hikayesinin ardında kimler var?
Muslera.
Mesela Vargas.
Muslera. Muslera.
Pes eden, pes dedirten, kendiyle yarışan, bir parçaya direnen, düşen ama hep devam eden Vargas.
Torreira. Arkadaşlar televizyon açıktı, o yüzden arada bir ses ses var da onun için özür dileriz.
Aslında seni saymadan devam etmeyi seçti.
Özür dilerim yani.
O an aradığı güç içinde, Supradyn her gün yanında.
Kerem. Kerem.
Multivitamin, mineral,
Dışarı ve maç bitiyor bir bir ve bye bye.
içerir. Yoksa